Merhaba, ben Ruhi Çenet. Bütün dünyanın konuştuğu koronavirüsünü sizlere daha yakından tanıtabilmek ve Wuhan kentinde olup bitenden haberdar olmanızı sağlamak için Çin'e geldim. Yanımda bir Çinli var. Kendisi ölümcül koronavirüsüne yakalanmış. Şimdi sizlere bu virüsü daha yakından tanıtabilmek için kendisine yaklaşıyorum. Şimdi kendisine dokunuyorum ki bu virüsü sizlere daha yakından tanıtabileyim. Ve şimdi koronavirüsünü sizlere daha yakından tanıtabilmek için kendisine iyice yanaşıyor ve ufaktan değdiriyorum. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir, katıl düğmesine basarak 5-10 bir şey ateş.
Radi abi ne yapıyorsun?
Ha! Parayı bulduk Özcan. Milyonlarca izlenme, milyonlarca abonenin formülünü bulduk.
Anladım abi. Kesin bulmuşuzdur. Odamdan çık da giyineyim. İş görüşmesine gidiyorum.
İş görüşmesi mi? La ben sana büyük bir serveti altın tepsi içinde sunuyorum. İbiş! Ne görüşmesi?
Bıktım artık Radi abi. 3-5 kuruş için YouTube'da izlenme kovalamaktan bıktım. Artık düzenli bir gelir istiyorum Radi abi. Sigortam olsun, Sodexo'm olsun, yol paramı versinler istiyorum. Ben de artık düzenimi kurmak, yaşıtlarım gibi gezmek, alışverişe çıkmak, Ekrem Başkan gibi snowboard yapmak istiyorum.
Az kaldı Özcan. Aklında şahane bir video var. Onu yapınca yırtıyoruz.
Ben yokum Radi abi. Bir şirkette işe başvurdum. Sana kolay gelsin artık.
Seni git la o zaman daha benimle konuşma. İskelet oğlu iskelet. Sen beni yarı yolda bıraktın. İnşallah layığını bulursun. Çık dışarı. Gözüm görmesin seni.
Benim odam burası.
He, ben çıkıyorum o zaman.
Kardeş bu otobüs ne zaman gelir acaba?
Vallahi gelmesi gerekiyordu. 20 dakika gecikti.
Ulan Radi abi. Bedduam tuttu. Neredeyse geç kalıyorum. İnşallah şu otobüs bir an önce gelir de kazasız belasız.
Aslanım bir kimlik göreyim.
Arda Turan.
Ara transferde boşta kalınca bekçi oldum ben. 5 kağıt maaş veriyorlar. Üstelik silah da kullanabiliyorum. Bir kimlik göreyim.
Kimlik. Eyvah. Kimliği evde unutmuşum kaptan. İş görüşmesine yetişeceğim. Beni idare et.
Kimliğin yok demek.
Evet ama evde yani. Ben şeye gidiyorum da.
Sen gel bakayım benimle.
Ama
Zorluk çıkarma. Benimle geliyorsun.
yaktın beni Radi abi.
Ne oluyor lan gene? Özcan ekipten ayrıldı Niyazi dayı. Artık senle ben kaldık. Bize şimdi taze bir kan lazım. Ve ben tam adamını buldum. He tamam.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
He Ruhi Çenet, selamünaleyküm. Özcan Show kanalından geliyoruz biz. Radi ben. Bu da Niyazi dayı.
Neden maske takıyorsunuz?
Kombinimi tamamlıyor. Özel bir sebebi yok yani. Sevdiğimden takıyorum ben.
Çıkarır mısın arkadaşım?
Niyazi dayı sen çıkarma, yaşlısın. He tamam.
Bu Özcan Show, Barış Özcan'ın kanalı mı?
Yok, onu herkes öyle sanıyor. Kanal Özcan'ın adına. Fakat bir bok yediği yok. Bütün esprileri ben yapıyorum.
Benden ne istiyorsunuz?
Bizimle olmanı Ruhi Çenet. Aklımda çok şahane bir video var. Bu videoyu beraber çekersek en az 10 milyon izlenme, 500 bin like, 100 bin yorum alırız. Senin virüs videondan bile daha çok tutar. Şov habere çıkarız.
Anlıyorum. Peki neymiş bu fikir?
Fikir şöyle, Avustralya kıtasındaki yangını daha yakından tanıtmak için Avustralya'ya gideceğiz. Üstelik yanımızda körük de olacak. Yangına körükle gidersek daha çok izlenme alırız.
Bu mükemmel bir fikir. Ne kadar istiyorsunuz?
Para istemiyoruz. Seninle yeni kanal açıp videoyu oraya koyacağız. 50-50 kırışırık. Ne diyorsun?
Ben bavullarımı hazırlayayım. 3 saat sonra burada buluşalım.
Doğru karar Ruhi Çenet. Sen sandığımdan da akıllıymışsın.
Kırarım ben sana bak. Kaçma ne geldi de oturuyor haberlere.
Bunu izledim.
Müdürüm asıl şey çok komik. Bir tane teyze var. Böyle çaydanlığı getirir gibi yaparken adamın üstüne döküyor suyu. Adam bunun anasına bacısına.
Gel.
Efendim merhaba. Özcan ben. İş görüşmesi için geldim.
1,5 saat geciktiniz yalnız.
Evet, bir talihsizlik oldu. Kimliği evde unutmuşum da. Bekçilerle çay içtik. <laughs>
Anlıyorum. İlk intiba çok önemlidir Özcan Bey. Daha ilk randevuya geç geldiniz.
Evet ama.
Biz şirket olarak disipline çok önem veririz. Maalesef sizinle çalışmak istemiyoruz.
Bir CV'me baksaydın.
Aynı pozisyona 1300 kişi başvurdu Özcan Bey. Yerinize çoktan başka birini aldık. Teşekkürler.
Radi abi.
Neden açmıyor? Öldü mü lan yoksa? Ne bileyim. Bir daha çala. Bir kağıt var la burada. Ruhi Çenet elimizde. Eğer onu canlı istiyorsanız aşağıdaki adrese gelin. Eyvah! Ruhi Çenet'i kaçırmışlar. Ruhi Çenet kim lan? Şimdi boku yedik. Ne güzel hayallerimiz vardı. Bu yaz teknede vlog çekecektik. Arabamızı kapatacaktık. Albüm çıkaracaktık. Bu işi kimin yaptığını çok iyi biliyorum Niyazi dayı. Kim? YouTube mafyası.
YouTube'da en çok izlenen içerikleri elinde tutan gizli bir konsey var. Kimin fenomen olacağına baronlar karar veriyor. Fakat biz de boş değiliz. Tokiwood çocuğuyuz. Bizim de kesilecek raconumuz var elbet. Gidelim.
Takma kafanı be Özcan. Hayat yeni yağlanmış ağdalı bir baldır gibi. Ellerinden kayıp gidiyor. Üzülmeye değmez.
İşi kaçırdım Teoman abi. Radi abiyle de papaz olduk sabahtan. Benim para kazanmam lazım.
Para dediğin nedir ki? Bak sana bir hikaye anlatayım. Zamanın birinde bir prens yaşarmış. Bir gün başka bir kralın kızıyla tanışmış ve sevişmişler. Prens bu kızla evlenmiş. Fakat bu sefer de baldızına tutulmuş. Baldız da boş değilmiş. Bir gün sotede buluşmuş ve sevişmişler. Prens çok pişman olmuş. Bir köprüye çıkıp haykırmış. Oradan geçen bir prenses bunu duyup koşmuş ve sevişmişler. Birbirine değen taze bedenleri...
Abi şu konuyu bağlar mısın?
Hangi konuyu?
Neyse, ben şimdi ne yapacağım onu bilmiyorum. Birkaç yere daha başvurdum. Hayırlısı artık.
Hayattaki en önemli şey dostluktur moruk. Para bugün gelir, yarın gider. Gerçek dostluklar baki kalır. Senin yerinde olsam barışırdım.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Haklısın galiba. Arıyorum o zaman Radi abiyi. Kafama sıçayım ya. Yine başımız belaya girdi.
Geri geldiğine çok sevindim Özcan. Senle ben etle tırnak, dalakla ciğer, Killa Hakan'la Ezel gibiyiz. Seni gördüğüme memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi. Şimdi kimden dayak yiyeceğiz?
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Ana! Ne oluyor lan burada?
Ruhi ölmedin değil mi daha?
Ölmedim. Fakat beni kurtarmazsanız öleceğimi düşünüyorum.
Neredesiniz la? Kim bağladı bu çocuğu? Gelin de ağzınızın çeperine vurayım. Hı ananı avradını.
Kim bunlar Radi abi?
Fenomen konseyi Özcan. Fenomen konseyi.
Elinizde çok izlenecek bir içerik varmış. İçeriği bize verin. Yoksa arkadaşınız ölür.
Sakın vermeyin. O içerik çok değerli.
Nereden bileceğiz dümen yapmadığınızı? Nereden bileceğiz içeriye aldıktan sonra bizi yağlı kazığa oturtup slime havuzunun dibinde iPhone çekilişli gülmeme challenge yapmayacağınızı?
İyi fikirmiş lan.
Yaktın bizi Radi abi.
Bu aralar çok iyiyim oğlum. Aklıma şahane fikirler geliyor.
YouTube kurulduğundan beri bütün içerikler tek bir elden yönetilir. Bizim yarattığımız konseptler önce Amerika'daki YouTuber'lar tarafından yapılır, sonra diğer ülkelerin fenomenlerine gelir. 3 milyon üstü YouTuber'lardan sonra kalan çöpleri de yancılara veririz. Siz kimsiniz ki bu düzeni değiştirmeye çalışıyorsunuz?
Biz de ekmeğimizin peşindeyiz kardeş. Biz de fenomen olmak, magazin tübe çıkmak, YouTuber partilerinde boy gösterip ürün yerleştirme almak istiyoruz. Bu bizim de hakkımız.
Fikri söyleyin. Yoksa bu son videonuz olur.
Ne fikirmiş lan bu?
Sakın söylemeyin.
Söyleyin.
Söyle de gidelim şuradan.
Söyleyin.
Radi abi.
Söyleyin.
Radi abi.
Söyle.
Bekçiler,
Arda Turan.
gece kartalları.
Burası benim mıntıkam.
Sağ olun arkadaşlar. Sayenizde hayatımız kurtuldu. Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Sizler...
Aslanım bir kimlik göreyim.
Benim kimlik...
Ya kafama sıç.